<laughs> Durdu tekrar başladı. Az önce durdu. Bitirmiş şey yaptım orada.
Kuruyacağım.
Evet. Evet. Asaf su taşıyor denizden. Evet. Evet. Burası Giresun. Trabzon'dan Giresun'a geldim. Geldim baktım ki Asaf'ım denizde eğleniyor.
Sakın anneciğim, yok yok yok. Yok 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 yok. Yok yok oğlum, sakın.
<laughs> Aferin benim oğlum.
Atmıyorum, atmıyorum ki.
Aferin benim oğlum. Maşallah benim oğlum. <laughs> Oo, dalga geldi. Asaf alacak dalga. Dalga Asaf alacak dalga. <laughs> Yerim seni, yerim seni. <laughs> Nereye gidiyorsun? Oraya mı dökeceksin? Babası geri çekil bakalım. Orada da kuyu mu varmış? Tamam.
Buraya bakmak isterim de o işte.
Orayı da mı dolduruyorsun? Doldu mu orası?
Ben köpek gibi kalırım.
Bakalım orası dolmuş mu?
Köpek gibi kazır mısın?
Bakayım. Nasıl kazırmış? Asaf nasıl kazırmış? Aferin Asaf.
Köpek gibi kalırım.
Aferin Asaf'a. <laughs> Asaf çıldırdı Asaf. Çıldırdı, çıldırdı. <laughs> Asaf çıldırdı. <laughs> Asaf çıldırdı Asaf çıldırdı. <laughs> Evet, boşalt bakalım. Ya sen oraya su döküyorsun, o su sen gidene kadar çekiyor. Aha da bitti neredeyse. Oo Asaf bitti su. Asaf koş, su bitti, koş. <laughs> Su bitti, koş Asaf koş.
Bu sefer ben buradan gidiyorum.
Asaf koş. <laughs> Asaf koş, su bitti bitti bitti. Evet doldur onu. Koş bir daha al gel, bir daha al gel. Hemen gel, hemen gel. Hemen gel dolmasın hemen. <laughs> Hemen gel dolmasın. Aha tamam.
Teyzem de D N'ye götürüyor ya. Ben o D N için ben de D N'ye gidiyorum.
Ne dedin? Bir daha söyle.
D N'ye gidiyorum dedim.
Yani.
Asaf'cığım bana küreği verir misin?
Evet.
Nereye gidiyorum?
Küreği.
Pek güzel.
Ay.
Köpek gibi insan yardım edeyim.
Sen bana yardım et.
Köpekler, köpekler insanlara yardım eder.
Sen elini al.
Evet, köpekler insanlara yardım eder.
Ama insanlar yorulursa koşup koşup gelerler.
Evet.
Sonra da onlarla birlikte kazarlar.
Ya ben senin balını yerim ya. Nasıl kazarmış öyle? Yerim onun tombul ellerini, tombul ellerini, tombul ellerini yerim. Tombul ellerini yerim ben onu.
Dur, fazlalıkları alayım.
Anne ben,
Sen gene su al gel.
Hadi sen git su getir.
anne biraz,
Sen su getir bakalım. Hadi su getir bakalım. Doldu mu? Evet. Biraz da gün batımını çekelim. Güneş batıyor. Evet. He tamam bak. Havuz yapacaklar şimdi orada değil mi? Havuz mu yapacaksınız Ayşe?
bir, biraz, biraz kum seçip
Tamam tamam. Yeterli bence, tamam.
biraz daha getireyim.
<laughs> Ya yerim yerim.
Dur.
<laughs>
Onu bir al. Ağır bence, ben köpek gibi kazıyım.
Kazıdın onu. Senin ellerini geri al. Ya nasıl kazır ya?
Bak anne na, nasıl kum olacak?
Ya nasıl kazır benim Asaf'ım? Nasıl kazır ya?
Kayalar dökülüyor hep.
Evet, çok mu derin olmuş?
Hı hı.
Evet, derin olmuş.
Şimdi, şimdi bu poşeti koyabiliriz.
Heh. Şimdi poşeti koyun bakalım. Poşetiniz keşke daha büyük olsa.
Bence onu değil, ötekini koyalım. O yırtıldı. Onu koy kenara aşkım.
Evet. Biraz da manzara çekelim. Böyle.
Köpek gibi kazıyım.
Hı.
Uuu, ağır olmuş biraz.
Oo, ne derin olmuş. Bayağı olmuş ya. Ne kadar derin olmuş Asaf. Çok derin olmuş. Tamam.
Şöyle, şöyle koyacağız.
Evet. Evet.
Dur biraz da olması gerek.
Bence tamam tamam.
Tamamdır.
Başka yeri kazarız.
<laughs>
Biraz yapıyorum. Hep kayalar düşüyor. Anam düşüyorum ben.
Düşeyim misin sen?
Biraz da böyle kazayım.
Biraz da öyle kaz. Tamam mı?
Ya yerim seni ben ya. Yerim seni ben kazımalarını kazımalarını.
Biraz su getiriyorum hemen.
Tamam, sen istiyorsan olsun. Evet, ay evet evet bak bak. Evet, doldurdular. Evet.
Tamam, devam et.
Gene getir Asaf.
Şu getir şu.
Getirir misin su Asaf?
Biraz, biraz şuraya tabii tamam.
Getir anneanne. Ama o kadar yeter, o kadar yeter. Ha, ay kenarını yap.
Koşuyorum.
Hadi koş bakalım. Koş bakalım, koş bakalım. Asaf daldı denize. Evet. Evet, Asaf daldı. Evet, getir bakalım Asaf. Getir bakalım, getir bakalım, <laughs> getir bakalım. Dök bakalım şimdi buraya. Evet, evet, evet. Asaf'ın oldu kuyusunda suyu gördünüz mü? <laughs> Evet.
Anne bir çık.
Tamam. Burada mı kazacak?
Bakalım hangisini ne olacak.
Oho, bir daha mı kazıdı? <laughs>
Anne bak benim bir yap.
Derin mi yapalım?
Tamam tamam. Köpek için yeter.
Köpek için yeter mi?
Tamam.
Tamam üstüne kaçıyor.
<laughs> Tamam.
Oğlum, oğlum.
Hadi kapatalım Asaf, bu kadar yeter. Hadi hoşça kalın de. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.